Merhaba sevgili dostlar, ben astrolog Serap Safiye. Bugün e, yedi sayısının e, spiritüel anlamlarından söz etmek istiyorum. Eş zamanlılıklarımıza dahil edebileceğimiz, yani bu illa yaşam e, yılımızı gösteren ya da doğum haritamızda çok önemli bir noktaya sahip olan bir rakam olarak bulunmayabilir ama çok sık bir şekilde karşılaşıyoruzdur o günlerde. Bir dikkatimiz bir yöne doğru çekiliyordur, bir yere evriliyordur. Biz hangi alanda bilgi sahibiysek, genellikle hangi doneye sahipsek sistem bizimle onun aracılığıyla konuşur çünkü. Bu yüzden aslında önden bu bilgileri öğrenmek yararlı bizim adımıza. Ne kadar çok fazla bilgiye sahipsek ya da bir sayıya ne kadar çok e, enerji hissediyorsak, yedi rakamı benim için hakeza öyledir. Çok önemli, çok özel bir sayıdır benim kendi. Yani birçok sayı çok özeldir ama yedi sayısı bambaşkadır yani bana göre. E, mistik bir sayı olmasıyla da zaten biliyorsunuz. Yani yedi, yedi kat alem, işte yedi temel çakra, bunları düşündüğümüzde yedi nefs mertebesi, gerçi nefs mertebelerini on üçe kadar çıkartabiliyoruz. Bunlara baktığımızda yedi rakamının bilinç altımızda çok özel, çok mistik, çok ruhsal bir anlamının olduğu kaçınılmaz. Her birimizde böyle bir titreşimi var yedi sayısının aslında. E, fakat ne kadar çok bilgi edinirsek, bir sayıyla alakalı ne kadar çok bilgi sahibi olursak da o sayıya karşı duyduğumuz bilinçaltı e, arzu ve istek e, ya da işte içimizde beliren e, o rakama karşı e, hissiyat her neyse, sistem bizimle bir konu hakkında e, konuşmak istediğinde o sayı aracılığıyla konuşacaktır. Yani biz işte yedi sayısının çok mistik bir sayı olduğunu, ruhsal bir sayı olduğunu, şans getirdiğini, futbolcuların birçoğunun kullandığı sayılardan bir tanesidir yedi. Şans getirdiğini düşünürsek, bunu çokça düşünürsek nasıl anlamlandırmamız gerekiyor? Onunla karşılaştığımız o gün bizim için çok şanslı bir gün olacağını düşünebiliriz. Mistik bir sayı olduğunu, ruhsal bir sayı olduğunu düşünürsek de bizim olaylara yüklediğimiz anlam daha fazla o yönde olacaktır. İlahi bir işaret aldığımızda, ruhsal bir yol göstericiyle karşılaştığımıza dair bir imge gelişecektir. O yüzden edindiğimiz bilgiyi hangi şekillerde donatırsak ve süslersek, döşersek, bilinçaltımıza göre şekillendiği için vizyonlarımız, ona dair işaretler taşıdığını söylememiz çok daha kolay olacaktır.
yedi sayısının burcu akreptir. E, gezegeni kova, e, şey akrep ve kova her ikisi de gezegeni Neptün'dür. İşte yedi sayısının mistik unsurlar içermesi buradan doğuyor. Akrep burcu biliyorsunuz dönüştürücü bir burçtur. O yaratımla, e, kozmik evrenle aslında e, dünyevi maddi alem arasındaki bir çizgi, kanal gibidir. Hades de Akrep burcunu simgeliyor çünkü. Bu yüzden ölüm diyoruz. Yani aslında eşiktir, e, doğumdur da. Yani hani çünkü bir yerde ölüm varsa bir yerde doğum da gerçekleşmiştir o yüzden. Yaratımdan hemen önceki durumdur. Yani büyük bir şey gerçekleşmesi gerekiyordur hayatımızda ama bitmesi gereken bir e, me- mesele vardır. Onun ortadan kaldırılması gerekiyordur. Burada bir kozmik bir kapıdan, bir portaldan söz edebiliriz bu yönüyle. Akrep Burcu dediğimizde hemen bir kozmik evrene bir e, araç, bir kapı, bir geçiş noktası. Artık kapıdan giren sizle kapıdan çıkan siz arasında fark olacak demektir. Bu senenin bize çağrıştırdığı ilk konu budur. Dönüşüm ve e, spiritüellik, e, bir başka boyuta geçiş aşaması. Neptün'le bağlantılı olduğu için aslında evrensel sevgi, ilahi sevgi e, anlamı da çıkabilir buradan. Ve senin bütün varlıkların ötesindeki o gizemli, herkesi kuşatan, herkesi bütünüyle e, enerjisiyle saran üst bir enerjinin varlığına temas eder, kapının tokmağına temas eder demektir aslında. Oraya çok yakın olduğunu gösterir. E, tarot kartlarındansa araba kartıyla simgelenir. Bu yönüyle de aslında şansı, yeni bir kapının açılacağını, yeni bir e, yola çıkılacağını ya da sürekli hayatımızda bu tarz rakamla karşılaşıyorsak sürekli boyut değiştireceğimizi, farklı bir noktaya evrileceğimizi, habire dönüşüm geçireceğimizi, hiçbir noktada bir halde karar kılmayacağımızı, yedi evren denilen bütün evrenleri, iç içe olan bütün evrenleri deneme şansı bulacağımızı ve bunu karşımıza çıkan bütün olayların aslında bize bunu hatırlattığını, bize bunu gösterdiğini ve ayrıca da Neptün'ün de varlığından ötürü de muhakkak akışa teslim olmamız gerektiğini. Çünkü bir yerde spiritüellik varsa, bir yerde boyut geçmek, dönüşmek varsa orada teslimiyet çok önemli olacaktır. Alt benliklere rağmen sürece eşlik etmek çok büyük bir civan mertliktir çünkü. Burası çok önemli.
Ayrıca bilinçaltı ve altıncı hissin simgesidir yedi rakamı. Bilinçaltına dair de çok büyük ipuçları verir. Bilinçaltı aydınlanmak, gölgeleri açığa çıkarmak. Mistik bir sayı, sayıdır. Sorunun kaynağını kendi içinde olduğunu gösterir. Çok önemli. yedi rakamıyla çok sıkça karşılaşıyorsun. Hayatında çok önemli bir yere sahipse gözlerini dışarıdan kendi içine doğru çevirmenin zamanı gelmiş demektir. Sensin orada. Orada çözülecek şey orada içeride demektir. Dışarıdaki şeyin karmaşıklığı içerideki konunun ne kadar çok karmaşık bir hale geldiğini işaret etmektedir. Çünkü e, bilinmeyen gizli gerçeklerin varlığından söz eder. Şifa ve iyileşmenin bir görünümüdür yedi. Şifa ve iyileşmenin nasıl geleceğini bilemeyiz. Bizim için acı reçeteler bazen çok büyük şifa içinde barındırır. Ve yedi sayısı sezgiseldir, ruhsaldır diyoruz. Hayatımızda eğer çok sıklıkla karşılaşıyorsak bu rakamla, bu sıraladığım doneleri de hesaba katarak bir değerlendirme yapabilir. Kendin ve ruhun için bazı işaretleri e, imagine edebilir ya da bir rota oluşturabilirsin.